Almanya Herne'de ikamet eden iki çocuk babası Süleyman Şentürk için City Center Herne'de yapılan bağış kampanyasında beş yüz otuz beş kişi doku tiplemesi örneği verdi.
Almanya'nın N R W eyaletine bağlı Herne kentinde yaşayan kırk üç yaşında ve iki çocuk babası Süleyman Şentürk, üç yıl önce lenf kanseri hastalığına yakalandı. üç yıldır çok ağır tedaviler olan Şentürk'ün kanseri tekrar nüksetti. Doktorlar tek çarenin kök hücre nakli olduğunu belirtti. Ancak bu nakil için öncelikle Süleyman'ın genetik ikizinin bulunması gerekiyor. Süleyman Şentürk için Universitätsklinikum Düsseldorf tarafından başlatılan kampanya kapsamında N R W eyaleti başta olmak üzere Hannover ve Nürnberg'de gelen duyarlı vatandaşlar Süleyman'ı yaşatmak için doku tiplemesi örneği verdi. Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu Muavin Konsolos Emre Öngel, U İ D Genel Başkanı Kenan Aslan, U İ D Ruhr Bölgesi Başkanı Dursun Baş, İkinci Başkan Kenan Akman, Herne Uyum Meclisi Başkanı İbrahim Baltacı, Fortuna Herne Futbol Takımı ile çok sayıda iş insanı, S T K temsilcisi ve vatandaşların katıldığı Ufuk Topçu ile Semra Kelepir'in organizasyonunda düzenlenen kampanya kapsamında toplamda beş yüz otuz beş örnek toplandı.
Süleyman Şentürk, kırk üç yaşındayım, evliyim, iki çocuk babasıyım. Ee, yaklaşık üç senedir kanserle mücadele ediyorum. Ee, çeşitli tedaviler gördüm ee, fakat e, bir sonuç alamadık. Sonuç alamadığımız için de e, doktorlarımız kök hücre nakli gerektiğini söylediler. E, bu hastalık e, yani çok yaygın şu aralar, hani herkese hayat olacak diyebiliriz yani. Çünkü sizin e, hayatınızdan feda edeceğiniz bir gün bizim için ömür boyu yaşamamıza sebep olacaktır yani.
Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğundan Muavin Konsolos Emre Öngel, Başkonsolosluğumuzu temsilen bugün görev bölgemizdeki yakın şehirlerden biri olan Herne'deki Kök Hücre Bağış Kampanya Merkezi'nde bulunmaktayız. Bugün Süleyman kardeşimizin kök hücre bağışına ihtiyacı olduğunu bize bildirdikleri için burada bulunuyoruz. Ancak bu bir havuz. Burada topladıkları doku örnekleri bir bankada toplanıyor ve sadece Süleyman kardeşimiz için değil, ihtiyaç duyan tüm insanlar için, tüm vatandaşlarımız için yaşama tutunmak adına bir umut kaynağı oluyor. Kök hücre bağışı bizlerden hiçbir şey götürmez ama bağış bekleyen hastalarımıza çok şey kazandırır.
Bugün buraya katılarak e, doku kampanyasına katkıda bulunmak istedim. Özellikle e, vatandaşlarımıza buraya çağırırken kendimiz öncelikle örnek olmak istedik.
Öncelikle bugünkü programı düzenleyen arkadaşlara teşekkür etmek isteriz takım adına. Biz Fortuna Herne olarak bu programı desteklemek için buradayız. Ee, inşallah Süleyman kardeşimize e, bir çözüm bulunur bugün.
Şimdi öncelikle e, organizeyi yapan, duyarlı olan arkadaşları tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Gerçekten Allah bereketini versin. E, şu manada bereketini versin. İnşallah bugün sonucunu alırız.
İnanılmaz bir duygu, yani tarif edilmeyecek kadar güzel bir duygu. Çünkü ben kime kök hücre bağışı yaptığımı bilmiyordum. Bağıştan sonra öğrendim ki Almanya'da yaşayan altı ve on iki yaş arasındaki bir erkek çocuğuna bağış yapmışım.